Elime son kez aldım kağıt kalemi. Bu sana son mektubum. Postacı son kez haber getirecek benden sana. Şimdi elimde bir sigara var. Bugün yine çok içtim. Bilirim kızacaksın. İçme demiştim diyeceksin. Ama ben yine aynı cevabı vereceğim. Dertliyim. Son kez, son kez bu kalp derdimle dolu. Bu mektubumda seni ne kadar sevdiğimi, özlediğimi yazmayacağım. Artık değiştim ben. Senin umursamaz tavırlarından bıktım serserim. Takmıyorum artık ben de seni. Hani bende bir resmim var ya, arkadaşıma verdim serserim. Çok beğenmiş seni. Al senin olsun dedim. Ama dikkat etmesini de söyledim. Olur ya, çıkarsanız boynuzlamasın seni dedim. Yüzünün şeklini görmeni isterdim serserim. Bu mektup diğerine benzemiyor değil mi? Dün gece yıktın, öldürdün beni serserim. Dilindeki her hece bir kurşun gibi saplandı yüreğime. Tüm gece kanadı durmadan. Gözlerim doldu, ağlayamadım. Yataklara düştüm ne zamandır. Ama iyi oldu aslında. Seni umursamıyorum artık. Sen ne demiştin serserim? Üzülme. Üzülmüyorum zaten. Gülüyorum. Bu acıların getirdiği mutsuzluğu seviyorum. Lanet olsun sana serserim. Bu kadar değersiz miydi sevgim? Biliyorsun ben seni çok sevdim. Bu sana son mektubum. Yak istersen, istersen başkalarına okut. Ya da evet içip içip ağla. Ama şunu bil ki bu sana son mektubum.
Bugün hiç beklemediğim bir anda mektubunu aldım güzelim. Son mektubum demişsin. İnanmam. Sen dayanamazsın bensizliğe. Erirsin, bitersin günden güne. Bak ne diyorum güzelim. Gönlün olsun, birkaç gün daha çıkalım. Sevinirsin belki. Hediye olur ya da bir elma şekeri. Sen bensiz yapamazsın güzelim. Seni öptüğüm o ilk gün hatırlasana. Nasıl da çocuklar gibiydin. Bayılacaksın diye korkmuştum güzelim. Ben senin gibi neler geçirdim elimden. Bilirim haberim yok sevmeden, sevilmeden. Sen beni gerçekten sevdin mi güzelim? Sana bu mektubu meyhaneden yazıyorum. Ben sana ne demiştim hatırlamıyorum. Üzülme yazmışsın. Sahiden dedim mi? İçkiliyken herhalde. Bilirsin. Yıktın yazmışsın. Sahiden yıkıldın mı? Umursamazsın sanmıştım. Takmazsın diye ummuştum. Ama madem beni unuttun, bu sana son sözüm olsun. Ben de seni sevdim. Haberin olsun güzelim.
Seni tanıyorum serseri ama arkadaşım seni çok sevdi. Son mektup demişti, doğru. Hem o seni çoktan unuttu. Seni çok beğendim be serseri. Belki seversin. Belki de. Güzelim demişsin bizimkine. Ben de seni zevkli bilirdim. Ben ondan daha güzelim. Bak serseri, ben seni ondan daha çok severim. Telefon numaramı yazıyorum arkada. Onu aradığın gibi beni de ara. Ayrıca senin güzel garipleşti bu ara. Kalbim ağrıyor diyor. Doktor bir teşhis koyamıyor. Aman canım, o da bir başka. Ağlasa da gülüyorum der etrafa. Sakın unutma, beni ara.
Bak kızım, ben seni sevmedim daha en başta. Ben güzelimi sevdim her şeyden çok. O bana serserim derdi canımdan koparcasına. Sen ise serseri diyorsun sokakta kalmışçasına. Güzelliğe gelince kimse yarışamaz benim güzelimle. Şimdi bırak bunları. Son mektup derken yalan sanmıştım. Bir dahaki mektupta güzelimden bahset bana. Şimdi gerçekten mutlu mu? Yoksa başkasını mı seviyor? Hasta demiştin. Kalbinden hasta. Yoksa bu aşk hastalığı mı? Benden başkasıyla. Çabuk yaz arkadaş. Her şeyi arkadaş. Her şeyi anlat bana. Anladım ki yaşayamam ben onsuz bu dünyada.
Affedersin serseri, yanlış yapmışım ben. O seni gerçekten çok sevmiş. Son nefesinde bile adını söyledi. Yüreğim parçalandı, anlayamazsın. Serserim deyişini duysaydın gözleri kapanırken. Aşkın öyle sarmış ki bedenini, kaybedince yaşayamadı, öldü işte. Şimdi içip içip ağlıyor musun? O şimdi mezarında huzurlu yatarken yılanlara bile seni anlatır, şüphen olmasın. Zaten mezar taşında seni sevmiştim serseri yazısını görünce anlarsın. Belki bir umut vardı yaşamasında ama sen ciddi olmadın. Birkaç gün çıkalım demişsin ona. Elma şekeri olur demişsin. İşte o vurdu senin güzelini. İndi zavallıcığın yüreğine. Şimdi mezarında derin bir uykuda. Sevgisi de sonsuzlaştı onunla. Aslında o hiç istemedi öldüğünü bilmeni. Ama dayanamadım, yazdım işte. Şimdi ne yaparsın? Nasıl yaşarsın? İçer misin, adam mı döversin? Sen de onu sevmişsin, öyle yazmışsın. Öyleyse bırak, aşkınız yaşasın.
Ben seni çok sevdim güzelim. Çok sevdim. Bekle beni. Bekle beni. Sana geliyorum güzelim. Bekle beni.